Selamün hello canolar, kanalıma, videoma hepiniz hoş geldiniz. Ben İzzetcan ve bu videoda sizlerle birlikte Ölüm Portresi serisini okuyoruz. Birinci kitabı elimde, ikinci kitabı kitaplıkta. Şimdi birinci kitaba başlayalım, ikinci kitabına sonra dönelim. Ben bunu dedim ki video işte 45. lira okurken dedim ben Ölüm Portresini okuyacağım ama ne zaman okurum Allah bilir. Hani bir ara çekerim, bir ara okurum ama bu büyük ihtimalle <laughs> yılın sonu olur dedim. Yılın sonu değil arkadaşlar. Devam. Şimdi arkadaki yazıyı okuyorum, sonra size kitaba başlayacağız. Ha, ben bu arada bunun spoilerını yedim. Canım arkadaşım sağ olsun bana sonunu söyledi. Ya her şeyi biliyorum. Yani her şeyi biliyorum derken sadece sonunu biliyorum. Ama benim için sonundan spoiler yemek hiçbir zaman sorun değil. Çünkü ben onlar o sona nasıl geldi, ne yaşadılar, ne bitti bunları bilmediğim için benim için sorun yok. Onunla aynı masaya oturduk. Aynı sofrada yemek yedik. Yerdik. Aynı evde dolaşırdık. Aynı şehirde, aynı semtte yaşardık. Fakat hiçbir zaman aynı dünyaya ait olamamıştık. Karşısına oturup bakışlarımı üzerinde arsızca gezdirdiğimde bile gözleri gözlerime değmezdi. Sanki içinde boğulacağım o mavi gözlerine bir kere daha bakarsam kaybolurmuşum gibi kaçardı benden. Yine de onu severdim her şeye rağmen. Çünkü kalbimdeki kara deliğin içinde yok olduğunu hissetmediğim tek duygu buydu. Atlas Katrivas'a duyduğum çekim bana yaşadığımı ve hala var olduğumu hissettirirdi. Ben onun açtığı yaraya bile Ben onun açtığı yaraya bile sadıktım. Göğsümde hissettiğim öfkeye, onun için aldığım nefese, kalbime sığmayan nefrete bile sıkı sıkı bağlıydım. O ise Atlas'tı işte. Ve yine benim sevmediğim o nokta. Ya bak kitap, birinci kitap. Tamam, birinci kitap. Sen gidip birinci kitabın içinden bir alıntı koyarsan ben bu kitabın konusunu bilmiyorum. Bu kitap bana ne anlatıyor bilmiyorum. Tek bildiğim şey bir platoniklik var bu. Yani başka bir şey bilmiyorum ben burada. Bunu bana ne anlatıyorsun sen ya? Bana bunu bir açıkla. Ha, bu kız, bunlar ne? Bunlar nerede tanışacaklar? Ne olacaklar bilmiyorum. Yani lise bir şey ya. Okul bir şey olduğunu. Onu da bir de hani kitap tanıtıldığı için biliyorum. Onun dışında başka bir şey bilmiyorum. Yani lütfen ama lütfen <laughs> şuraya kitabın konusunu yazın Allah aşkına. Yetişkin okurlar içindir diyor. Şöyle bir ön kapağımız var bakın. Kapağı size göstereyim. Şöyle. Ve şöyle. Ben sığ denizleri bilmem. Boğulmayacağım sulara dalmam. Göğsünü yakmıyorsa sevgiyi aşktan saymam demiş Ölüm Portresi. Ve en sevdiğim şeylerden biri bunun iç kapağı. Ve aynı zamanda arkadaşlar bu yanılmıyorsam karton kapakların ıslanmaktan korkma ama boğulacağın sulara dalma. Karton kapakların kendi kapağı. Şöyle. Böyle bir yan kağıdımız var. Boş. Yani. İçinden başka bir şey çıkıyor mu? Şöyle bir ayracımız var. Hemen arka yazısını okuyorum. Üzerimize tuzlu ve bulanık deniz suyu. Bir kere daldım o dibe. Ellerin benimle ve tenin üzerimde. Ben duygusal bir kadındım. Kaybolmaktan hep korkardım. Gözlerindeki okyanustan yıllarca kaçtım. Sen yalnız adam. Benimle boğulmaya kabullendin. Buldum çaresini yalnızlığın. Karanlık gözlerinde demiş. Okey. Kaç sayfa ona da bakalım.
346 sayfa. Puntoları gösteriyorum hemen arkadaşlar. Şöyle bir puntolarımız var. Tamam, o zaman başlayalım. Yani şu ana kadar dedim ki kitaba hazmedeyim, birazcık olayları öğreneyim, ne olacak, nasıl gidecek bunu öğreneyim dedim. Platonik aşklarımız falan var. Bu arada 77-78'deyim. Çok da güzel gidiyor. Olaylarımız var. Bence olaylar da güzel aktı. Şimdi 70, 77, 78'de bir olay konuşuluyor. İşte belki de sen görmüyorsun gibisinden. Meraklı ve heyecanlıyım. Bakalım neler olacak. Çünkü çok farklı şeyler çıkacak bu kitaptan. Ben onu anlayabiliyorum. Yani anladım. Öyle diyebilirim. Şu an güzel gidiyor. Sevdim. 94-95 çok tatlı bir sahne. Hani bunların bu diyaloğu, bu iletişimi, bu iletişimsizlikleri halleri falan hepsi gerçekten bir şeyleri hissettiriyor ve şunu hissediyorum. İkisinde de bir şeyler var ama ikisi birbirine açılmıyor. Yani ikisi de Atlas'ın ağzından bir şey okumamız için bilmiyorum ama Hera'nın ağzında okuduklarımız kadarıyla ve Atlas'ın da birkaç cümlesini okuduğumu anladığım kadarıyla bunların gizlilikleri var. Yani oyun oynuyorlar. Bildiğin oyun oynuyorlar. O onu oynuyor, o onu oynuyor. Lütfen oynamayın ve bir şeyleri çözün. 100, 101. Şunu söylemek istiyorum. Gerçekten bunların kıskançlıkları bile güldürüyor. Ama amasını boş verin. <laughs> Amasını zaten okuyanlar biliyor. <laughs> Ama bu sahneler gerçekten çok tatlı. Bir de bunlar sürekli partideler. Allah Allah. Bu kadar parti yapıp içmek zararlı çocuklarım. Bir durun yerinizde. Sayfa 109. Kırgın ve kızgınım. Ama bunun olması da bizim ilişki, yani bu yaşanması beklenen bir ilişki açısından ve bazı şeylerin önüne geçmek açısından bence çok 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 mantıklıydı. Öndeki sayfalarda Atlas'a katıldığım çok nokta oldu. Şu an daha çok onların böyle birbirini tanıması, birbirleri üzerinde konuşması, sohbet etmesi, dertleşmesi, birbirlerini görmelere başlaması bence çok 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 hoşuma gidiyor. 115, 114 falan. Bir de ben artık çok güzel demek istemiyorum. Çünkü çok güzelden ziyade bunların ilişkileri, bunların konuşma tarzı, bunların birbirlerine olan jestleri hoşuma gidiyor bu noktada. Burada Atlas bir şey yaptı ve Atlas'ın o yaptığı şey benim çok hoşuma gitti. Yani hoşuma gitti derken şu anlamda Hera için gerçekten çok anlamlı ve güzel bir şeydi. Hera'nın da kendisine dediği gibi yani bu onun için yeterli. Sayfa 132 yok. Sayfa 136 135 de olur. Hani ben gerçekten bunların birbirlerine olan dertleşme sahnelerini çok seviyorum. Hani bu sayfaya kadar bunlar ne dertleşti? Habire dertleşiyorlar mı diyeceksiniz ama evet arkadaşlar, bunların dertleştiği şeyler yani birbirlerini tanımaya çalıştıkları için bu da daha böyle dertleşme falan oluyor. Öncelikle merhaba. Size şunu söylemek istiyorum. Burada bir deprem, burada derken Balıkesir'de bir deprem oldu. Ve burada da hissedildi. Ben hissetmedim ama babam falan hissetti. O yüzden Ondan ara verdim değil, dışarı çıkmam gerekti. Ara verdim kitaba. Şimdi gece. <laughs> Sabahlayacağız gibi bir şey. Bunu bitireceğiz. Okumaya devam edeceğim. Şu an güzel gidiyor. Şu an kaçta kaldım biliyor musunuz? 160, 161'deyim. Şu an daha çok Atlas'ı çözmeye çalışıyorum. Çünkü çok farklı ikilemle oynamaya başladı. Bu benim sinirimi bozuyor. Hani bir anda bir iyi, bir anda bir kötü. Ben bu çocuğu çözemedim. Ben bu çocuğu çözemediğim için de çocuğa karşı biraz nefret beslemeye başladım gibi hissediyorum. Umarım yapmam. İyi gidiyorduk. Ne güzel iyi gidiyorduk. Neden böyle yaptın ya? Neyse çözeceğiz. Ben çözeceğimize inanıyorum. İnşallah amin. Evet. Sonra, aynen. Sayfa 173. Hera kendini anlattığı bir paragraf ve ben o paragrafa bayıldım. Çok iyi. Hani şey olur ya, böyle bir şeye kızarsın. Hani birini seversin. O seni sevmediğinde ya da o sana kötü davrandığında ya da seni kıracak bir hareket yaptığında böyle yıkılır, yok olursun ya. Hera yıkılsa da bunu belli etmeyen gerçekten çok güçlü bir karakter ve bu güçlü olmasının sebebi işte birini dövmesinden ya da birine karşı bir şiddet uygulamasından yana değil. Güçlü oluşu sözlerinden ve dik duruşundan kaynaklı. Telefon durur musun yerinde kaynaklı ve ben bunu çok sevdim. Hera güzelsin. Teşekkürler. Sen Atlas'ı hak etmiyorsun ama. Atlas da seni hak etmiyor. Sayfa 192. Kesinlikle o canım. Hı hı, kesin. Yani kesin ben buna çok inandım. Hani ben bu sizin dediğiniz o cümleye gerçekten çok inandım. 207. Karanlık Sahne, yani yazarın Karanlık Sahne kitabı büyük ihtimalle de yakında çıkacak olan kitabı. Bu kitapla bağlantılıymış. Karanlık Sahne'nin konusunu bilmiyorum. Bu kitabın konusunda bildiğim şeyler sınırlıydı. Ve şu an okuduğum bu sayfada bir şey anladım. Bunların zenginliğinin arkasında çok başka bir şey var gibi hissediyorum. Hani çocuğun, yani bu Emir Safkan'ın, yani Akın Emir Safkan'ın kurduğu cümlelerden yola çıkaraktan bizim bilmediğimiz, büyük ihtimalle kitabın sonunda ortaya çıkacak olan bir şeyler var ki anladığım kadarıyla şu kapakla da alakalı bir şey. Bakalım neler olacak. Merakla bekliyorum. 245. Biraz geç söyledim ama olsun, sorun değil. Ve çok gerçekten bu kitapta en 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 beğendiğim şey oldu. Bir yardımda bulunduk biz. Ve bu yardımı bazı sebeplerden ötürü yapıldı ama yardımın yapılma amacı, yardımın gerçeği, bu yardımdan faydalanacak olan kişiler diyeyim daha doğrusu, insanlar falan gerçekten ama gerçekten çok hoşuma gitti. Hani bence kitaplarda bu tarz şeylere yer verilmesi hem küçük çocuk yaşta okuyan kitleler için hem onları büyüyen insanlar okuyabiliyor. Bence büyürken ki yani şimdi bu kitapları küçük yaşta insanlar da okuyor ya, çoğunlukla öyle oluyor. Ve bu tarz kitapları okuduklarında böyle bir şey gördüklerinde onların kafasına yerleşecek. Diyecekler ki böyle şeyler önemli. Hani böyle şeyler önemli olduğu için de ben de buna yönelik bir şeyler yapabilirim diyecekler. Benim çok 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 hoşuma gitti bir yardımda bu yaptım. Gerçekten bence gerçekten bütün kitap, gerçekten bence bütün kitaplarda olması gereken bir yardım sahnesi. Tebrik ediyorum. 62. Diyecektim ki her şey ne güzel bir bölüm okuduk biz.
Öyle kaossuz, sorunsuz, çok güzel bir bölüm okuduk diyecektim. Bölümün sonunda <laughs> dedi ki Atlas ve Hera, biz kaossuz yaşayamayız. Büşra dedi ki o zaman ben size kaos veriyorum. <laughs> Öyle bir üçlü combo yapmışlar. Sayfa 305. Atlas Beyciğim, ben öyle düşünüyorum. Oldu mu? Senin Hera'ya sorduğun soruyu ben öyle düşünüyorum, tamam mı? Yani senin bu gitgelli hareketlerin, bir anı bir anın tutmaması, saçma sapan yaptığın hareketler, kurduğun cümleler falan. Ben öyle düşünüyorum. Oldu mu? Ben öyle düşünüyorum. Düşünmesine gerek yok. Ben öyle düşünüyorsam o da öyle düşünsün. Bana ne? 317. Ben daha burada bir konsere gidemiyorum. Millet başka bir şey konserine gidiyor. Yani ben burada konsere gidemiyorum. Bunlar yani. Yallah şöyle hayatım olsun ister miydim diye düşünüyorum. Yok ya, <laughs> ben böyle mutluyum kitaplarımla falan. Evet arkadaşlar, hepinize iyi <laughs> geceler. Normalde derdim ki sabah çekeyim. Gecenin saat 3'ü olmuş. 3'ünde bağırıyorsunuz ya. Ben bu bizim siteden bir şey anlamıyorum. Bağırıyorlar. Bağırmalarına okeyim. <laughs> Onda sorun yok. Bazen bağırdıkları anlar gerçekten çok doğru anlar oluyordu. Gecenin 3'ü. Ve sen ne bağırıyorsun? Neyse. Konumuz Ölüm Portresi 1 arkadaşlar. Şimdi ben kitabı bitirdim. Şöyle tekrardan göstereyim. Ben şimdi bu kitabı bitirdim. Umarım net çıkıyorumdur ya. Net çıkmak zorundayım. Bana oradan uyarı veriyor. Diyor ki daha fazla ışık gerekli. Abicim sana daha fazla ışık yok. Beni böyle çekmek zorundasın. Neyse. Ben son yorum yapacağım arkadaşlar bu kitap hakkında. Sonra ikinci kitaba geçeceğim. Ama ikinci kitabı daha bilmiyorum şu an değil de. Başka da böyle ışık versin öyle okurum. Şimdi belki kitap yazarız. Neyse. Ölüm Portresi 1. Benim daha çok bu karakterleri tanıdım. Karakterlerin ilişkilerine yönelik ne hissettiğini, ne düşündüklerini bildim. Bu evreni tanıdığımız Ölüm Portresi bize ne anlatacak, bize ne vaat ediyor, onu okuduğumuz bir kitaptı. Kitabın dram olan o ağırlığı beni gerçekten çok tatmin etti. Ben gerçekten çok sevdim. Hani dram seven bir insan olaraktan bu kitaptaki dramı, bu kitaptaki sorgulayıcı sahneleri, bu kitaptaki psikolojik bakış açısını çok çok beğendim. Hoşuma gitti. Genel olarak Ölüm Portresi 1 benim sevdiğim bir kitap oldu. Takıldığım, düşündüğüm noktalar olmadı. Çünkü biz Hera'yı da tanıyorduk, Atlas'ı da tanıyorduk. Hera'nın da hoşumuza gitmeyen noktaları oluyordu. Atlas'ın da. Yani bunların nasıl bir ortak noktada buluştuklarını okuduğumuz bir kitaptı. Puntolarımız gayet idealdi. Kalınlığımız gayet ideal. Bölümlerimiz bence ortaydı. Bence uzunluğu çok beni rahatsız eden bir uzunlukta değildi. Genel olarak benim hoşuma giden bir uzunluktaydı.
Diğer yan karakterleri de çok sevdim. O arkadaş ortamını çok sevdim. Ailenin eksikliğini hisseden, o yalnızlığın terimleri, ev arayışı, bir aşka olan bakış açıları. Bunlar gerçekten bu kitapta çok güzel işlenmişti. İkinci kitapta ne olacak bilmiyorum. Birinci kitap çok güzel bir yerde bitmişti. Hani şöyle olur ya, seri kitaplarda birinci kitap çok meraklı yerde biter. Böyle meraklı bir yerde bitmedi. Çok güzel bir yerde bitti ama tabii ki sonrasını merak ediyorsunuz da böyle çok kötü bir olay yoktu birinci kitabın sonunda. Bu benim çok hoşuma gitti genel olarak. Bakalım ikinci kitapta neler olacak ben hiç bilmiyorum. Sadece sonunu biliyorum. Onda dediğim gibi spoilerını yemiştim. Onun dışında bir bildiğim yok ama güzel gidiyor. İkinci kitabın alıntısını okudum buradan. Bir şeylerin ters gittiğini anlıyorum. Hani bir şeyler çok değişik gitmiş çünkü birinci kitabın sonuyla ikinci kitabın alıntısının arasında çok fark var. Hani diyorum ki ne olmuş olabilir bu arada. O yüzden daha fazla uzun tutmuyorum. Burada yetişkin okurlar için yazıyor ama herhangi bir smut sahne yok arkadaşlar. Sadece bence psikolojik açıdan bakıldığında bir tetikleyici unsur barındırdığını düşünüyorum. Tabii ki ben yine bunun yaşını 15 demek istiyorum. Okey. O zaman ben gidiyorum. Ben okul sahnelerini biraz daha okumak isterdim. Evet, okul sahneleri olsun, okuldaki o ne bileyim farklı sahneler olsun istedim. Biz sonunda okulda sigara sahneleri okuduk da neyse. Bunu söyleyebilirim. O yüzden gidip ikinci kitap alacağım. İkinci kitaba başladığımız zaman görüşürüz. O zaman şimdi iyi geceler diyorum tekrardan. Bilmiyorum, umarım iyi geceler dedikten sonra gelirim. Günaydın falan derim. Hadi bakalım. Günaydın. Ben geldim ve Ölüm Portresi 2 ile geldim. Hemen size şöyle iki tanesini göstereyim. Ya size şunu söylemek istiyorum. Şimdi bu daha mat bir renkken bakın. Ölüm Portresi 1 daha mat bir renkken 2 parlak bir renge sahip. Hani bunun sebebini bilmiyorum. Arkası da şöyle. Şimdi hemen size arkadaki yazıyı okuyacağım. Sonra şey yapacağım. Eray Arkan ve Atlas Katrivas. İsimlerimiz gazete kağıtlarında yıllarca anılır. Hakkımızdaki her gerçek birer birer kaleme alınırdı. Önümdeki deftere karaladığım güçsüz hayallerde bile bize herhangi birisi olmazdık. Bile biz herhangi birisi olmazdık. Onunla aynı masaya oturduk. Aynı evi paylaştık. Geleceğimi, geçmişimi birlikte kurduk fakat hiçbir zaman hayal ettiğimiz o hayata sahip olamadık. Karşısına oturup uzun zaman kazanan uzun... Ya ben niye kitap okuyamıyorum ya böyle? Karşısına oturup uzun uzun kazanacağımızdan bahsederken bile bir yanım onu terk edeceğim gerçeğiyle yüzleşirdi. Sanki gözlerime bakarsa bütün bu savaştan vazgeçip gidermiş gibi utanır, gözlerini kaçırırdı benden. Bir felaketin içindeydik. Fakat ben yine de onu severdim. Her şeye rağmen. Çünkü kalbimdeki kara deliğin içerisinde Yok olduğunu hissetmediğim tek duygu buydu. Atlas'a karşı duyduğum sevgi bana yaşadığımı ve hala var olduğumu hissettirirdi. Ben onun açtığı yaraya bile sadıktım. Göğsümde hissettiğim yakıcı hisse, onun için aldığım nefese, kalbime sığmayan acıya, benden çalınanlara bile sıkı sıkı bağlıydım. O ise Atlas'tı işte. Her şeye rağmen kendini benim için de feda eder, sonu ne olursa olsun yine evine, yanıma döneceğini söylerdi. Bir fotoğraf karesinde gülümserken kısılan gözlerimi sol cebinde kalbimin tam üstünde taşırdı. Yetişkin okurlar içindir. Ya şunu yapmayın. Ne olur şunu yapmayın. Ya bana kitabın içinde alıntı vermeyin. Bunu okeyim. Bak ikinci kitap. İkinci kitapta olur. Olmaz değil. Ama birinci kitapta da aynısı olunca ben sevmiyorum. Ben serini anlatı onu öğrenmek isterim. Okyanusun karanlık bir yanı olduğunu boğulmadan öğrenemezsin demiş. Ve ben bu kitabın ilk cildini çok seviyorum ikisinin de. Şöyle bir yan kağıdımız var. Arkası da aynı. Şöyle bir ayrıcımız var. Posterimizi açıyorum. İkinci kapakla aynı. Eski bir masaldı. Eski bir masalda anmışlar ismimizi. Ve senden önce bendeki seni kavramış belime. Dudaklarımda yokluğunun bıraktığı yankı izleri. Sevgilim, son bir nefes kaldı aşka. Korkarım yaralanmadan uzatma ellerini bana. Ben bu tarz, yani şu yazı çok okunmuyor zaten de. Neyse. Evet, o zaman kaldığımız yerden devam edelim. 16. bölümle mi başlıyormuş bu? 1 ile değil 16 ile başlıyor. Aa evet. Öbür kitap 15. bölümle bitiyor. Bu 16 ile başlıyor. Yani 1 ile bir daha başlatmamışlar. Bence çok mantıklı. Ben sevdim o olayı. O zaman gidip okuyalım.
Sizlere kitabın girişinde olan bir uyarı var. Onu okumak istiyorum. Sevgili okur. Ölüm Portresi serisi, Karanlık Sanrı kitabının yan karakteri olan Atlas Katrivas yani X ne oluyor? 16'nın lisede 16 olması lazım. Bu 16 değil mi? 14 mü 16 mı? Roman rakamlarını unuttum bir an. 16 olması lazım. 16'nın lise dönemini ve ya da 26'nın mı? Ben şunu bir öğrenip geleyim. <laughs> 16. Ölüm Portresi serisi Karanlık Sahne kitabının yan karakteri olan Atlas Katrivas yani 16'nın lise dönemini ve geçmişini anlatmaktadır. Bir nevi 0. kitap olarak düşünebilirsiniz. Kitapları anlamak için ikisini de okumanız gerekmemektedir. Ayrı ayrı okuyabilirsiniz. Fakat her ikisini de okumak isteyen Atlas'ın ölüm portresinden sonraki hayatını yani liseden yıllar sonrasını görmek isteyen okurlar için tavsiye ettiğim okuma sırası Ölüm Portresi 1, Ölüm Portresi 2, Karanlık Sahne şeklindedir. Keyifli okumalar. Bir de ben bunun sonunda bir şey öğrenmiştim. Olmuyor mu? Allah Allah. Kafam karıştı. Neyse böyle bir uyarımız var. Onu bilin. Sayfa 46, 246 diyecektim lan. Daha 2'yi kapmadım. Sayfa 46. Bir iyikiler konuşuldu ama bunda iki tane farklı iyi ki var. Bir Atlas'ın iyikisi var. Bir de Hera'nın iyikileri var.
Ve güzel bir sahne. 63. Atlas'ın kıskandığı, Hera'nın onu öyle nasıl diyeyim, dumuru uğrattığı bir sahne. 76. Burada arkadaş grubu bir oyun oynuyor. Ben bu oyunu sahneleri gerçekten arkadaş grubunda okumayı çok seviyorum. Bu tarz kitaplarda ve arkadaş ortamlarında böyle sahnelerde benim en sevdiğim sahnelerden birileri oluyor. Ama ve lakin <laughs> bazen kim kim oluyor, oyunu bilmiyorsam daha çok hem oyunu anlamaya çalışıyorum hem oyunu anlarken onların da oynadığı oyunu çözmeye çalışıyorum. Kafam iyice allak bullak oluyor ve şu an öyle bir şey oynuyoruz. 85. Bir şey öğrendik. Ya bir şey dememe gerek yok, tepkilerini anladınız. Sayfa 100-101. Bir kıskançlık sahnemiz var Atlas'ın yine. Ve bu benim hoşuma gitmiyor. Çünkü tamam açıkladın kendini, neden öyle davrandığını, neden öyle neden öyle davrandığını, neden öyle düşündüğünü, o zamanki senin kendi halini falan hepsini anlattın. Ama yine de senin o yanlışların var, tamam mı? Bir yanlışların var ve ben bu yanlışları okuduktan ve gördükten sonra bu kıskançlık, bu cümlelerin bana geçmiyor. Yani sorunlu bir adamsın, tamam mı? Sorunlu bir adamsın ve ben senin sorunlu bir adam olduğunu düşünüyorum. Ha, Hera'nın da kalır yanı yok. Ama Hera'nın daha çok seni seven taraf olduğu için öyle düşünerekten baktığında sen sorunlu bir adamsın ve bu kıskançlık sende de evet bakıldığında hoşuna gidebilir gibi duruyor ama hayır, hoşuna gitmiyor. Kısıtlama gibi geliyor bana. Sana ne? Sana ne? Allah Allah. Sayfa 164. Şunu söylemek istiyorum. Burada Hera bir kişiye karşı bir cümle kullanıyor. Ve o cümle gerçekten çok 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 iyi bir cümle. Neden? Çünkü şöyle bir kendine açıklama yapıyor ve kendine açıklama yaparken aslında saygı duyduğu başka şeyler açıklama yapıyor ve bu konuyu konuşulmaya değer olmadığını söylüyor. Ha, bu konuştuğu kişi Atlas değil. Konuştuğu kişi Asaf. Bizim A'ların bu takıntı nedir? <laughs> Neyse. Asaf ve Asaf'a karşı bir cümle kuruyor. Ve bu cümle bence gerçekten en Hera'nın nasıl bir karakteristik özelliği olduğunu gösteren bir cümle. Tabii Asaf da dengeleri bozmak için var olan bir karakter. Dengeleri de bozuyor mu? Bozuyor. Ama zaten bozulması gerekiyor. <laughs> Falan filan. Bakın şimdi. Sayfa 170, 171. Çok yani 170 güzel bir sayfaydı. Güzel konuşuldu. İşte hediyeler falan cart curt. 171'e geçtik. Bir böyle betimleme. Ya betimleme dedim kitabın konusundan ziyade o yani. Anlattı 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 dedi ki beni dinlemeye hazır mısın? Artık sana olanları bütün gerçekliğiyle anlatacağım ve kelimelerin acımızla hırpalayacağım. Artık onun için yeni bir hayat vardı. Beni diyor. Ve sonra arkayı çeviriyorum. Arkada diyor ki çevir sayfayı. Bu en başından beri onun hikayesi. Okyanus gözlü adam. Bir gecede karanlığa gömüldü. Sahne 16'ya kaldı. Ne diyorsunuz ya? Birinci kapının arkasında 16 yazıyordu ya. Hani ben 16 mı 19 mu falan falan deyip duruyordum.
Galiba Karanlık Sanrı'daki Atlas'ın şeyine mi geçeceğiz? Kafam allak bullak oldu ama. <laughs> Şu kadar sayfa kaldı. Hani bu kadar sayfada bize ne anlatacaksınız? Ne oluyoruz? Hani çok güzel gittik, mutluyuz falan. Tamam, güzel. Ne oluyor ya? Aa, tövbe estağfurullah. Şöyle bir daha göstereyim size. İnanmıyorum. Aa. 234. Ve onun öncesinde olan sayfalarda da biz Karanlık Sanrı'yla olan bağını öğrendik. Ne olduğunu, neden Karanlık Sanrı'da bu Atlas'ın olduğunu falan onu öğrendik. Bağlantısını öğrenmiş olduk yani. Ama ve lakin ondan sonra olan o sayfalardaki olay akışı beni yıktı. Biz platonik aşk okuyorduk. Lan buralara nasıl geldik? Aa, inanmıyorum. Ben inanmıyorum. 262. Yeniden başlamak mümkün mü? 45. Durak göndermesi. 274, 75, 76, 77, 78 olaraktan konuşuyorum ki bu sayfalar yaktı, yıktı, kül etti. Hani Hera'nın Mina ile konuşması mı desem, Atlas'ın davranışları mı desem, öğrendiğimiz gerçekler mi desem, bölüm bittikten sonraki alıntılar mı desem ve kitabın şu kısmı mı desem, ne desem bilmiyorum ama yaktı, yıktı, kül etti. Şunu da söylemek istiyorum. Karanlık Sanrı büyük ihtimalle şu an editörden falan gelmişti galiba yanılmıyorsam. Karanlık Sanrı çıkacak yazarın ve galiba benim yazardan en sevdiğim kitap Karanlık Sanrı olacak gibi hissediyorum. Bilmiyorum, konusu şu an ilgimi çekti. Sadece konusu bakın birkaç bölümde bahsedilen bir şeyler var ve daha konusunda hiçbir bilgim yok. Ama ve lakin kitap çok ilgimi çekti. Kesinlikle alır okurum.
307 ve ben bu kitaba artık anlam veremiyorum. Biz ne okuyorduk, nereye geldik ya? Ne bu sayfa, ne bu cümleler, ne bu olay? Kafayı mı yediniz? Lan şu kaldı, şu kaldı. Tövbe estağfurullah. Ne diyeceğimi bilmiyorum. 314, 315. Bir devrin sonu gibi bir şey diyebilirim. Yani bu kitabın sonu gibi de. Son iki kitapta bir şeyler var. Şunu söyleyebilirim. Bu kitap bitmiyor. Hani daha sonra okumadım. O zaman net bir şey değil ama şunu söyleyebilirim. Bitmeyen kısımlar ve bu Karanlık Sanrı'da devam edecek. Karanlık Sanrı'yı alabilir miyim? Ve 313, 314, 315. Okumadım ama 316. Yangın. Kül. Acı. 321. Tek bir şey istiyorum. Karanlık Sanrı. Lütfen. Şimdi kitaplarda en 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 sevdiğim yere geldik arkadaşlar. Neresi? Ne biliyor musunuz o? Teşekkür kısmı. Sadece bir kelime söyleyeceğim. Bittik.
Bittik. Buraya kadar. Sabah görüşürüz, tamam mı? İyi geceler. Çünkü ben sabah anlatacağım olayları. Hadi bay bay. Kötü kötü geceler. Kötü kötü geceler. Kötü kötü geceler. Hani şu ışık var ya, şu ışık benim baş belam. Kesinlikle. Evet, günaydın. Ölüm Portresi 2'de bitti dediğim gibi. Kısaca bundan bahsetmek istiyorum. Birinci kitabımız da burada. Şimdi arkadaşlar Ölüm Portresi serisini zaten az çok tepkilerimi gördünüz. Bizim platoniklikten başlayan bu hikayemiz çok farklı bir akademi hayatına döndü ve bu akademi hayatının, yani bu kitabın, evet burada onların bir hikayesi bitiyor ama ve lakin aslında devam da ediyor. Çünkü bu kitaptaki yarım kalmışlık, bazı sayfalar, bazı yüzleşmeler, bazı konuşmalar, bazı ilişkilerimiz yarım kalsa da bunun devamını biz Karanlık Sanrı kitabında göreceğiz. O yüzden <laughs> ben tek demek istediğim şey ilk önce Karanlık Sanrı lütfen bana gönderin. Hani şu an şu odanın içine girerse çok mutlu olurum. Ama lakin onun dışında benim çok çok hoşuma giden, çok sevdiğim, hani okurken de gerçekten çok eğlendiğimden ziyade sorguladığım bir kitaptı. Karakterlerin bakış açısı, onların konuşması, onların dertleşmesi, birbirlerine olan ilişkileri, ilişkilerdeki hatalar, kusurlar, kusurlara rağmen yeniden bir yolu denemeleri falan çok çok hoşuma gitti. Çok sevdim. Zaten kitabı okuduğunuz süre boyunca hep zaten anlıyorsunuz neyin nasıl ilerleyeceğini. Çünkü hep onun spoilerını kitabın bölüm başlarında, bölümün kitabın başında, bölümün içinde, kendi düşünceleriyle, sözlerinin ağırlığı her şeyle veriyor. Dramı beni çok mutlu eden bir dramdı. Gerçekten yerinde bir dram var. Ben okurken çok mutlu oldum. O dramın beni mutlu etti. Sadece anlam veremediğim şey neydi biliyor musunuz? Bunu inceleme fırsatım da olmadı başka yerlere gidip. Ölüm Portresi bir bende mat renkten. İkinci kitap böyle ışıklı, mat değil yani. Yansımalı bakın. Bu şekilde. Birinci kitapta böyle mat. Hani bunlar böyle gözüküyorlar. Ama neden böyle onu bilmiyorum. Onun dışında böyle incelikleri, böyle acıları okunur. Tam yaz havasında okunacak değil de böyle tam böyle soğuk, böyle serin. Benim okuduğum zamanlar yazdı ama en azından serindi burası. O havada okumalık bir kitap. Yaş önerisi olaraktan her iki kitapta da yetişkin okurlar için diyoruz ama bu bence hem ağır dramatik bir, travmatik bir olay işlendiğinden, bazı şeylerin tetikleyici unsur olduğundan kaynaklı. Tabii ki smut sahnesi var ama çok detaylı bir smut sahnesi yok. O da var ikinci kitapta. O yüzden ben buna 15-16 yaş üzeri derim. Bu şekilde. Hani diyebileceğim başka bir şey yok. Gerçekten sevdiğim bir şey oldu. Karakterleri anladığım, karakterlerin iç dünyasına girdiğim, onların o çıkmazında olduğum, hem sinirlendiğim, hem kızdığım her şey var bu kitapta. Kısacası böyle. Yani tebrik ederim. Zaten Karanlık Sanrı çıkıyor arkadaşlar çok yakın bir zamanda. Hazırlıkları bitmiş diye biliyorum. Yani artık yayın evsel bir süreçteyiz. O yüzden ben merakla bekliyorum. Çıktığı zaman da alıp okuyacağım. Onu söyleyebilirim. O yüzden görüşmek üzere. Beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Bir başka videoda görüşürüz. Sosyal medya hesaplarımı bırakıyorum. Oradan da beni takip ederseniz mutlu olurum.